Geçmiş olsun. Nasıl? Nasıl? Geçmiş olsun. Merhaba. Kayın neresi?
Fotoğraf çekse nasıl olur?
Kentsel dönüşüm Belediye.
Olabilir.
Nereden geldik? Burada oturmuyor.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol, Allah razı
Allah şifalar versin
Biz
olsun.
hepinize.
Gaziantep'liyiz. Bir deprem daha yaşadık burada.
Bu ikinci deprem.
Hı hı.
Evet.
Evet, Gaziantep'liyiz. Biz buraya geldik. Normalde evimize gidecektik, kaldık burada. Gidemedik. Gidemedik.
Amin amin. Merhaba. Evet. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Çok geçmiş olsun. Vallahi böyle birden hepimiz çok tedirgin olduk. Beş yaşındasın. Beş. Bu kadar mı? Beş yaştasın. Anaokuluna gidiyor musun sen? Ha? Ama çok çok çikolata yememek lazım biliyorsun değil mi? Kaçıncı sınıf? Dört mü? Dört. Hangi okuldasın? Başarılar diliyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Nasıl gidiyorsun? İyi mi? Ama burada bir yere bakmak lazım değil mi? Yine merhaba canım. Nasılsın? İyi misin? O ismi de çok güzelmiş maşallah. Ben Çok güzel. Çok Hadi bakalım. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin. Elinize sağlık.